Herkese merhabalar. YouTube Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Cildimizi sıkılaştırıp sarkmaları toparlayacak, göz etrafındaki kırışıklıklar için oldukça etkili, tüm yüzümüz için uygulayabileceğimiz kolay malzemeli ama çok etkili bir maske hazırladım bugün arkadaşlar. Yaşlanmayı önlüyor, cildin parlamasını sağlıyor, var olan kırışıklıkları cildimizden giderirken kırışıklık oluşumunu da geciktiriyor ve aynı zamanda cildimizi germe gergerecek arkadaşlar. Evet, bugün yapacağımız maske yumurta maskesi ama her zamanki yumurtalardan biraz farklı. Bu yumurta maskesi kaynamış yumurtadan elde ediliyor arkadaşlar. Yumurtayı katı kıvamda kaynatın. Yumurtanın sarısından yararlanacağız. Güzel bir eziyoruz. Orada gördüğünüz gibi mandalinamız var. Bir çay kaşığı mandalina suyu ekliyoruz içerisine. Bir çay kaşığı süt ekliyoruz. Bütün bunları güzel bir karıştırdıktan sonra varsa şayet evinizde E vitamini, avokado yağı ekleyebilirsiniz bu aşamada ya da cildinize iyi gelen yağlarla da destekleyebilirsiniz. Yoksa yağlarınız olmasa da olabilir arkadaşlar. Ee, şimdi bunları da ekledikten sonra son malzememiz içerisine aloe vera jeli ekleyeceğiz. O da bir tatlı kaşığı dolusu ölçüsünde. Bunları güzel bir karıştırıyoruz ve bu maskenin güzel bir tarafı var. Haftada üç kere uygulayacağız bunu arkadaşlar. Kalan malzemeyi cam ve kapaklı bir kapta buzdolabımızda saklayabiliriz. Bunu nasıl uygulayacağız peki cildimize? Bunu temizlenmiş olan cildimize güzelce masaj yaparak, peeling yaparak şöyle bir iki kat boyunca güzel bir uyguluyoruz. Boynumuza, dekolte bölgemize, cilt lekelerine de oldukça iyi geliyor. Çünkü cildi aydınlatma özelliği de var arkadaşlar. Renk tonu eşitsizliğini gideriyor. O iri gözenekleri kapatıp cildinize bebeksi bir ten sunacak arkadaşlar. Bakın tamamıyla homojen güzel bir kıvam elde edildi. Bunu uygularken her tarifimde söylediğim gibi bakım önemlidir ama ellerimiz de bizi yansıtır aynı zamanda. O yüzden ellerimize de bu maskeden uyguluyoruz. Güzelce bir masaj yapıyoruz ellerinize, tırnaklarınıza da uygulayın. Bakın sürülümü de oldukça güzel ve kolay. Bunu bu ölçülerle hazırladığınızda tam üç defaya yetiyor arkadaşlar. Ve buzdolabında dediğim gibi cam ve kapaklı bir kapta steril bir biçimde saklayıp uygulayabilirsiniz. Ve cildimizde göz etrafında on dakika, yüzümüzde ve diğer bölgelerde yirmi dakika kalması yeterli olacak.
yirmi dakika sonucunda yine cildimizden böyle ellerimizi nemlendirip ovalayarak bunu cildimizden temizliyoruz. Daha sonrasında soğuk suyla cildimizi güzel bir şoklama yapıp bolca bir şekilde duruluyoruz. Bu maskeyi akşamları yaparsanız çok daha etkili olacaktır. Sadece durulayıp cildinizi yatın ve geceleri vücut e, melanin üretimi arttırdığı için cildimizde o esnada güzel bir bakım yapmış olacağız arkadaşlar. Ve anında etkiyle gördüğünüz gibi ışıl ışıl da bir cilt oluyor. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Her tarifimde söylediğim gibi malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyetiniz varsa lütfen bunları kullanmayınız. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürüp on on beş dakika bekletip alerji testi yapın. Sorun olmazsa kullanabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum.